Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Arkadaşlar bugün e, yaklaşık bir haftadır bende olan e, birkaç tane de D M'den bana sorduğunuz güzel bir motor var yanımda. Tabii kilometresi biraz yüksek. Yani haliyle e, yaşı itibariyle de tabii biraz yıpranmış halde. Yani Trendyol Go kuryelikte kullanılıyor zaten şu an. E, bu motor benim bizzat e, yakın arkadaşımın motoru Duran. Ona da buradan selam olsun. Motor yaklaşık üç dört gündür, hatta beş gün olacak. Ben de detaylı bir kullanıcı deneyimi olaraktan e, kendisini çekemedim. E, motoru hani bakımlarını falan yapmak amacıyla, biraz daha deneyimleme amacıyla kendim sürüş yapıp da bizzat videoyu çekmeyi tercih ettim. Güçlendirme amaçlı olsun. Motorun şekli şimali güzel. Benim hoşuma gidiyor. Parça kalitesiyle gayet iyi. Yani şeyine göre, markasına göre tabii iyi. Şöyle motoru göstereyim ben size. İşte karşınızda R K S Private yüz yirmi beş. R K S Private yüz yirmi beş arkadaşlar, e, benim çok beğendiğim kurye kategorisindeki en iyi motorlardan, yani en iyi skuterlardan bir tanesi. Motosikletin teknik özelliklerine biraz dayanalım. Şöyle söyleyeyim. Motosiklet arkadaşlar dokuz buçuk beygir gücünde mükemmel bir torku var. dokuz Newton metre tork. Beygiriyle hemen hemen aynı. Bunu tabi size altı bin yedi bin devirden sonra felaket bir şekilde veriyor. Yani motoru ben gazını açtığım zaman ön teker havaya kalkıyor. Çanta olmadığı zaman bile. Motoru kendi ağırlığı arkadaşlar tam yüz bir kilo, altı buçuk litre benzin deposu var. Tabi R K S'nin beğendiğim skuterlarından biri ama e, motorumuz malum kuryelikte kullanıldığı için biraz yıpranmış. Şimdiden onu, onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Hani bizzat kullanıcı deneyimi olarak e, kendim çekeyim dedim. O yüzden biraz kullandım. Tabi ben yıpratmadım. Duran sıfır olarak aldı ama yıprattı. Şu an kilometresi arkadaşlar motorun e, yirmi bin, gördüğünüz gibi yirmi bin üç yüz kırk dokuz. Yalnız bu tel koptu. Motor şu an nereden baksanız en az kırk bin kilometrede, yani üç dört aydır böyle bu şekilde. Motorun arkadaşlar çok rahat. Ayakları gördüğünüz gibi bu şekilde boydan boya uzatabiliyorsunuz ayağınızı. Selesi gayet rahat. Selesi çok iyi. Ben selesini beğeniyorum. Ee, bir de şöyle bir durum var. Hani şimdi kadranı gördüğünüz gibi tamamıyla analog. Benzin göstergesi vesaire vesaire, bunların hepsi analog. Motorumuzda şu an elcik ısıtma var. Cayır cayır sıcacık içerisi, fırın gibi. Ben kullanıyorum. Çok da memnunum. Hiçbir şekilde belim ağrımadı. Ee, Duran'ın bana söylemesine göre bunu uzun yol yapmışlar arkadaşlar. Duran yaklaşık bu motorla tam iki yüz altmış kilometre yol gitmiş. Hiç dinlendirmeden, kontak kapatmadan, motorda şişme vesaire vesaire hiçbir şekilde hiçbir şey olmamış. Motorumuz yüz yirmi beş C C, yalnız G altı blok olduğu için tabi değişik bir versiyon bu Çin G altısı. Yani bu onlar alttan bağlantılı görüyorsunuz. Diğer G altılar arkadaşlar yukarıdan bağlantılı oluyor.
Ama silindir piston setini arkadaşlar bu motorun yüz elli C C'ye kadar yükseltebiliyorsunuz. yüz elli C C silindir piston, yüz elli C C üst kapak, yüz elli C C enjektör. Taktığınız zaman motor yüz elli C C'ye ulaşıyor. Tabi varyatörüyle de biraz oynarsanız mükemmel bir hıza ulaşırsınız. Şu an bile orijinal stok haliyle bu motor arkadaşlar yaklaşık yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz yirmiyi rahat görüyor. Kullanan arkadaşlarım var. Kullanan arkadaşlarım var. Ee, onlar çok rahat şekilde o kilometreleri gördüğünü bana söylediler. Arkası tek maşa, gördüğünüz gibi tek amortisör. Beğenmediğim yanlarından biri bu, iki kişi bindiğiniz zaman özellikle şu egzoz şuraya gelip yaklaşıyor. Bayağı. Şöyle de stopunu falan göstereyim arkadaşlar. Stoplar led. Ee, sinyalleri halojen. Ön farda şöyle şu şekilde ledleri var. Gördüğünüz gibi far. Yalnız halojen arkadaşlar. Yani bir bakalım. Şey yapalım. Kontağımızı bir çevirelim. Bir çalıştıralım motoru. Enjeksiyon sesini duydunuz. Evet, sarı ampul. Şimdi biraz zor yanıyor. Bunlar da gündüz ledleri. Şurada da var ledler. Patır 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 çalışıyor. Koltuğun altına hiçbir şekilde arkadaşlar kask sığmıyor. Ee, Duran bununla bir de kuryelik yaptığı için ekstra olarak hani kaymayayım, yağmurlu havada da bindiği için malum halini görüyorsunuz zaten. Lastikleri değiştirdi. Anlas Winter Grip iki çaktı. Ben her videomda söylüyorum. Lütfen arkadaşlar. Her videomda da söylediğim gibi lütfen e, sıfır motor da olsa, hani lüks bir makine de alsanız önce lastiklerini bir kontrol edin. Eğer üstünde C S T'ydi, naylondu, işte değişik değişik marka lastikleriniz varsa o lastikleri değiştirmenizi tavsiye ederim. Çünkü motosiklet lastikleri orijinal kötü oluyor, kayıyor. Bayağı kayıyor. Duran da zaten benim aldığı gün bunu sözümü dinledi kardeşim. Lastiklerini değiştirdi. Anlas Winter Grip iki çaktı. iki tane mis gibi kışlık. Yaz kış bunları kullandı. Ön taraf eridi, şey arka eridi biraz. Şimdi onu da değiştirmeyi düşünüyoruz. Ön taraf zaten haşat halde. Motorumuz zaten kaportası da biraz dağınık ama hala ölüsü bile gidiyor. Yani tek marş çalışıyor görüyorsunuz. Enjeksiyon konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadık biz bu zamana kadar. Yaşayan arkadaşlarımız tabii var ama biz yaşamadık. Yani kırk bini devirdik nereden baksanız. Kaportayı işte cırt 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 mırt plastik kelepçelerle ufak ufak tutturuyoruz. Devam yani. İstese komple bir kaporta seti alır takarız. Sıkıntı yok. Ama komple kaporta seti arkadaşlar şu an e, sitelerde var, ben gördüm. Yaklaşık olarak üç buçuk dört bin lira. üç buçuk dört bin lira. Motorun da şu an e, Cengizhan abi de şöyle söyleyeyim. Ramkar video, Ramkar'ı biliyorsunuz. Orada videolarını çektiğimiz için motorlar oradan biraz aşinayım. Şu an R K S Private yüz yirmi beşin üretimi durdurulmuş. Onun yerine e, Spontini yüz yirmi beş gelecek. Private e, durduruldu. Ama şu an tabi bazı bayi bizde yok. Ramkar'da yok. Bizim bayilerimizde ya bazı bayilerde ben gördüm sıfırları var. Şu an altmış altmış bir arasında oynuyor. Yani ilanlarda gördüm. altmış altmış bin bandında arkadaşlar sıfır fiyatları oynuyor. Bugün de şöyle güzel çekim için şöyle güzel bir yere geldim arkadaşlar Darıca'da. Yeni park yapılıyor buraya böyle komple. Gördüğünüz gibi burası çok iyi.
İşte motor böyle arkadaşlar. Kendi ağırlığı işte yüz bir yüz iki kilo küsür. Ayağım yere tam basıyor. Şimdi kameraman olmadığı için tek başıma çektiğim için gösteremeyeceğim. Kusura bakmayın. Deposu altı buçuk litre, yüz kilometre arkadaşlar. iki nokta üç iki nokta dört arası yakıyor. Çünkü yüz yirmi beş C C dokuz beygir. Gerçekten güçlü bir blok var altında. Bastığınız zaman ön teker kalkıyor. Ben hissediyorum bunu yani. Direksiyon çeviriyor. Tank slipper yiyecekmişim gibi oluyor. Motor ön tekere kalkıyor. Şöyle biraz da detaylarını gösterelim. Şarj girişi falan yok ne yazık ki arkadaşlar. Şurada bir tane hani cebimiz var kalıncana. Gördüğünüz gibi buraya işte pazar alışverişini yaptığınız zaman buraya asabileceğiniz güzel bir şey var. Şöyle göstereyim diyorum. Bu sepeti kaydırmak biraz sıkıntı. Şimdi onu kaydıramıyorum. Koltuğun altını göstermiyorum. Benzin deposu da altta arkadaşlar bu arada. Aküsü de burada. Ee, kronik sıkıntıları ufak tefek işte kilometre teli kopuyor. Ön disk ses yapıyor. Ee, arka amortisör patlıyor. Enjeksiyon sisteminde hiçbir sıkıntı yok. Krankta motor bloğuydu gayet onlar cincik gibi arkadaşlar. İşte manifoldlar paslanıyor. Tabi yağmurda bindikleri için ne yapacaklar? Kurye arkadaşlarımız. Onlara saygı duymak lazım. Ama ne yazık ki araba sürücüleri biliyorsunuz ki bu arkadaşlarımıza, kurye arkadaşlarımıza hiçbir şekilde saygı göstermiyorlar. Yani, yani kurye arkadaşlarımı geçtim. Normal motosiklet sürücülerine bile artık Türkiye'de arkadaşlar ne yazık ki saygı kalmadı. Görüyoruz, biliyoruz. Ayrıca bu Private yüz yirmi beşi araba ehliyetiyle de sürebiliyorsunuz artık. Biliyorsunuz. Ama araba ehliyetinde altını çizerek bir daha söyleyelim. Yine bir özet geçeyim ben. Her videomda söylüyorum ama artık söylemeyeceğim. Yani izleyenler izlemiştir, bilenler biliyordur. yüz yirmi beş C C motosiklet sürmek için araba ehliyetiniz var. Lakin yalnız önce bir ehliyet dersine gidiyorsunuz. Gene kursa gidiyorsunuz. Ders alıyorsunuz. Ücret veriyorsunuz. O zaman yüz yirmi beş C C kullanılabilir ibaresi ehliyetinizi kartınıza yerleştiriliyor, yaptırıyorsunuz. Tabii yine para veriyorsunuz. Ya ben bunu yapmaktansa size her videomda dediğim gibi gidin A bir, işte A iki ehliyet alın daha iyi. Evet, videomuz da bu kadar arkadaşlar. Ee, fazla uzatmayacağım. İşte bana destek olmak için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Altta da süper teşekkür var arkadaşlar. İsterseniz oradan belli bir küçük ücret ödeyerekten de, e, ön plana çıkmak isterseniz tabii orada size yardımcı oluruz. Ayrıca yedek parçayla ilgili bana ulaşmak isteyenleri de Instagram hesabımı aşağıya ben koyuyorum zaten her seferinde. Ya bir sürü de yazan arkadaşlarımız var. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsine bir şekilde yardım etmeye çalışıyoruz. Özellikle silindir piston büyütme işlemine çok fazla takan arkadaşlarımız var. Onları da bayağı buradan selam olsun. Onlara da bayağı yardımcı oldum zaten elimden geldiğince. Olduğum kadar var, olmadığım kadar artık yani böyle. Bildiğim konusunda herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Zaten dediğim gibi bu, e, benim kanalım. Sadece motosiklet videosu olarak değil, yani yardım etme, yedek parça vesaire vesaire hepsiyle ilgili. Dediğim gibi kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.